Herkese merhabalar sevgili mutfak kanalıma hoş geldiniz. Bugün harika bir patates kızartması tarifim var sizler için. Çıtır çıtır bir patates kızartması. Değişik bir tarif. üç adet orta boy patatesim var. Haşlanmış patates. Patateslerin kabuklarını soymadan haşladım. Haşlandıktan sonra soydum. Suyu fazla çekmesin diye. Patatesleri sıcakken hemen eziyorum. Çok pürüzsüz bir şekilde iyice ezelim hepsini. İçinde hiç büyük parça kalmasın. Çünkü sıkma torbasıyla sıktığımız zaman dağılabilir o zaman. Böyle iyice ezelim. Evet, tekrar tekrar çatalla üzerinden geçiyorum. İçinde büyük parça kalmaması için. Şöyle ezdiğimiz zaman yaklaşık iki yemek kaşığı olacak kadar da beyaz peynir koyuyorum içine. Beyaz peyniri de iyice eziyorum. Onun da büyük büyük parçalar içinde kalmaması lazım. üç yemek kaşığı sütümü de üzerine ekliyorum. üç yemek kaşığı da mısır nişastası. Bir adet yumurtayı çırparak içine ekliyorum. Bir çay kaşığı karabiber, bir buçuk çay kaşığı da tuzumu ekliyorum. Tuz miktarı damak tadınıza göre değişebilir. İsterseniz önce çok az bir şey atın. Sonra tadına baktıktan sonra gerekirse ilave edersiniz. İstediğiniz baharatlardan da koyabilirsiniz. Kıvamı aynen böyle sıkma torbasıyla sıktığımız zaman krema gibi akışkan bir kıvam olacak.
Şöyle ucunu küçücük kestiğim sıkma torbasına alacağım şimdi. Patatesleriniz çok sulu olursa nişasta miktarını biraz fazla koyabilirsiniz. Ya da dağılıyorsa tavada yine nişastası az demektir. Biraz ilave edebilirsiniz. Evet, patatesimiz hazır. Tavaya yağımı aldım. Şimdi tavayı ocağa aldım. Yağ biraz ısındıktan sonra içine sıkıyorum. Ocak orta ateşli kısık ateş arası. Çok fazla harlı ateşte pişirirsek yanar, çıtır çıtır olmaz. Çok kısık ateşte pişirirsek de çok yağ çeker. Onun için pişme derecesini kendiniz de ayarlayabilirsiniz. Şöyle ara ara tavayı sallıyorum. Aralarına yağ gitsin. Araları da iyice pişsin diye. Önce küçük tavada kızarttım ama sonra büyük tavada kızartmaya devam ediyorum. Gerçekten çıtır çıtır harika bir patates kızartması. Ketçap mayonezle de çok güzel oluyor. Sarımsaklı yoğurtla da çok güzel oluyor. Evet, böylece sıkıyorum hepsini. Çok büyük yapmayın çünkü çevirmekte zorla, zorlanabiliriz. Kopuyor çünkü. Evet, videomu buraya kadar izlediyseniz beğen butonuna dokunmayı, abone değilseniz abone olmayı unutmayın lütfen.
Evet, nar gibi kızardı. Hepsi bu şekilde. Gördüğünüz gibi yapacak olanlara şimdiden ellerine sağlık. Hoşça kalın. Şöyle çıtırtısını göstereyim size. Gerçekten harika.